Hazreti Said İbnül Müseyyeb radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette Efendimiz Aleyhisselam'a gelerek sordu. Ee, senin hoşuna giden sadaka hangisidir ya Resulallah dediklerinde su cevabını verdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hoşuna giden sadaka su, yani su hayrı yapmak. İşte susuzlara su ikram etmek. Bugün Afrika'da, şurada burada su kuyusu mesela yardımı yapılıyor. Çok güzel. E, su alıp camilere bırakabiliriz. İnsanlara ikram edebiliriz. Su hayrını Efendimiz Aleyhisselam e, çok hoşlanıyormuş bundan. Hazreti Ayşe annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerifte Ayşe annemiz anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz fecirden önce iki rekat namaz kılardı ve şu iki sure ne kadar iyidir. Sabahın o iki rekatında bunlar okunur. Neymiş o? Birinci rekatta Kul ya eyyuhel kafirun, İkinci rekatta Kul huvallahu ahad. Kardeşlerim, bunu okumak sünnettir zaten sabah namazının sünnetinde. Evet. Burada hadis-i şerifte e, he, bu iki rekatında bunlar okunur. Sıra Hazreti Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz aleyhisselam bir gün evinden çıkınca mescitte oturarak nafile namaz kılanları gördü. Şöyle buyurdu: Oturanın kıldığı namaz sevaben ayakta kılınan namazın yarısına denktir. Demek ki bir namaz kılınıyor ayakta normal bir şekilde, bir de e, oturarak kılınıyor. Yani hasta olduğumuz zaman sevabını tam alırız. Çünkü hasta olduğu için o şekilde kılıyor ama eften püften sebepten dolayı yok oturarak kılayım dersek sevabın yarısını alırız. Mümkün mertebe ayakta normal şekilde kılalım kardeşlerim. Resul, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu ki, Kim kuşluğun bir çift namazına devam ederse, deniz köpüğü kadar çok da olsa Allahu Teala onun günahlarını affeder. Ne büyük Allah'ımız var. Kardeşlerim, kuşluk namazını kılalım. İki rekatta olsa kılalım. Dört rekat kılalım. Sekiz rekat kılalım. On iki rekat kılalım. Mahrum olmayalım. Bu büyük faziletlerden, bu büyük aftan, bu büyük ecirden mahrum olmayalım. Allah'ım Celle Celaluhu devam, sebat, istikametler nasip eylesin. Buna devam edenlerin şehit olacağı da var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, her gün sizin her bir mafsalınız için bir sadaka terettüp etmektedir. Her tesbih bir sadakadır, her tahmid bir sadakadır, her bir tehlil bir sadakadır, emri bil maruf bir sadakadır, nehy anil münker bir sadakadır. Bütün bunlara kişinin kuşluk vakti kılacağı iki rekat namaz kafi gelir. Yani bu kuşluk namazı da çok önemli kardeşlerim. Kuşluk namazını mutlaka kılalım. Kuşluk namazına abdest aldığımız zaman başında iki rekatta iki abdest şükür namazı kılıp ondan sonra kuşluk namazını kılalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la ana abidun ma abadtum. Ve la entum abidun ma a'bud. Lekum.